Bir yola çıkmak için buradayız, karşınızdayız. Hüseyin Hocama sözü vermeden önce kıymetli hocalarımızdan Tahsin Hocama ve Çağdaş Hocama buradan tekrar teşekkürlerimi iletiyorum. Hüseyin Hocamızı hepiniz yakından tanıyorsunuz. Bu ligin tecrübeli, çok iyi, en iyi hocası bana göre. Kariyerinde 4 şampiyonluğu var. Kendisiyle görüştüğümüzde 5. şampiyonluğu için buraya çağırdığımızı söyledik. Sağ olsun bizi kırmadı, geldi. Çorum Futbol Kulübümüzü Anadolu'nun yıldızı olarak değerlendirdi. Biz bunu bir tık ileri taşıyıp takım yıldızı yapmasını bekliyoruz. Hep beraber yapacağız bunu. Kısa, orta ve uzun vadeli hedeflerimiz içerisinde Hüseyin hocamızla bu yola çıktık. Kısa vadeli hedefimiz bu takımı Süper Lig'e taşımak. Orta vadeli hedefimiz bu takımın Anadolu'nun yıldızlarını içinde barındıracak bir Yıldızlar Akademisi kurmak. Uzun vadeli planımız ise Çorum Futbol Kulübü'nü Avrupa'ya entegre etmektir. Hüseyin Hocam hoş geldin diyorum ve sözü ona bırakıyorum.
Tabii ki başarıya ulaşmamızda, şampiyonluğa ulaşmamızdaki en önemli aktörler aslında hepsi bu salonda. Yönetimimiz, teknik ekibimiz, personelimiz ve çok değerli gazeteci arkadaşlarımız, dostlarımız. Hepiniz bir zincirin parçasısınız aslında. Öyleyiz hep birlikte. Ve tabii futbolcularımız ve taraftarlarımız en büyük, en güçlü, en değerli zincirin parçaları. Onlar büyük aktörler. Bizlerin hep birlikte o zinciri oluşturarak başarıyı sağlamamız gerekiyor. Tek başına kimse bunları başaramaz ama bu Çorum şehri için çok değerli ve önemli. Sizlere de ihtiyaç var, taraftarlarımıza ihtiyacımız var. Ve birlikte olursak da bunu başaracağımıza inanıyorum. Renk, kırmızı renk önemlidir. Geriye dönüp baktığımızda şampiyonlukları kırmızı olan renkte yaşamışım. Altınordu kırmızı lacivert, iki tane şampiyonluk var. Samsunspor kırmızı beyaz bir şampiyonluk. Geçtiğimiz sene Gençler Birliği'nde kırmızı kara yine bir şampiyonluk ve bugün siyah ve kırmızı Çorum FK. İnşallah yolun sonu yine Süper Lig olacak ve bunu başaracağız. Tabii ki ülkelerin merkezlerinde bulunan şehirler coğrafi açıdan çok değerlidir. Çorum FK da her geçen gün futbol anlamında ülkeye çok değer katmak gibi bir potansiyele sahip bir takım. Bizler burada olmaktan dolayı gururluyuz ve bu başarının bir parçası olmaktan dolayı süreci lehimize çevirdiğimizde, başarılı olduğumuzda ne kadar mutlu olacağımızı hep beraber göreceğiz.
Ayrıca Çorum FK'yı Anadolu'nun yıldızını yapmak istiyoruz. Buna da başaracağımıza inanıyorum. Sorun odaklı değil, her zaman çözüm odaklıyım. Eksikler tabii ki var. Ben de biliyorum bunu. Takımın, evet, bundan sonraki fikstüre baktığımızda zor bir fikstürü de var. İlk yarının bitimine doğru güçlü rakiplerle oynanacak. Bunu da biliyoruz. Ama biz buraya geldiğimize göre bunu başarmak için geldik. İşimizi çok çalışarak benim için çok önemlidir. İşimi, dersimi çok iyi çalışırım ekibimizle birlikte. Oyuncularımızı dersimizi iyi çalıştırırız. Önemli olan tabii ki bunu sahaya performans anlamında çevirmek. Eğer şampiyonluğa hedef koyduysan güçlü bir oyun oynaman gerekiyor. Bunu tribünde taraftarına hissettirmen gerekiyor. Rakibe hissettirmen gerekiyor. Biz de sahada kendimizi güçlü olarak söyleyebilirim. Bunda mütevazı olmayacağım tabii ki. 3 sene içerisinde elde ettiğimiz başarılar bunun bir göstergesi. Evet, oyuncu grubu, transfer edilen oyuncu grubu var. Şu an devreye kadar bizim için önemli olan elimizdeki her oyuncudan en yüksek verim almak. Evet, planlarımızla ilgili, seyrettiğimiz maçlar, takımın oynadığı oyunculara göre oyun düzeniyle ilgili gereken her şeyi yapacağız ve ilk haftadan itibaren takımımıza bunu aşılamaya başlayacağız ve ilk hafta alacağımız skorlarla da puan durumunda yükselmeye başlayacağız.
Evet.
Bir stat, evet, çok güzel. Vallahi. Şehre yakışan bir stat.
Evet.
Tabii biz burada durduğumuz için.
Ev sahibi özellik olarak misafir bölgesi.
Evet. Evet, güzel. Ya ülkede aslında stat boyutu böyle olması gerekiyor.
Stadın, evet.
Hocam bir tane de ben alacağım.
Buradayım hocam. Herkes buraya.
Tamamdır.
Hocam rica etsek bu tarafa.
Bir tane buraya bakalım.
Evet, çek. Bir saniye hocam, basmayalım.